Kanunla yaptığımız değişiklikle motorlu taşıtlar ÖTV'sinde yeni bir sisteme geçtiğimizi daha önce ifade etmiştim. Bu sistem sadece motor silindir hacmine değil, gerek fiyatı, gerek aracın diğer özelliklerini dikkate alan bir sistemdi. Bugün yayınlamış olduğumuz Bakanlar Kurulu kararı oluşturulmadan önce sektörle geniş kapsamlı değerlendirmelerde bulunduk. Sektörün içinde yer alan gerek üreticiler, gerek dağıtıcılar, gerek bayilerle ilgili birlikte istişarelerde bulunduk. Yeni sisteme ilişkin beklentilerini kendilerinden aldık. Çok önemli, çok değerli görüşler geldi. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Bütün bu görüş ve önerileri değerlendirdikten sonra da sistemde şu aşamada fiyata göre bir vergilemenin sisteme ilave olarak gelmesi gerektiği noktasına ulaştık. Bu çerçevede yapmış olduğumuz değerlendirme sonucunda bugün Bakanlar Kurulu kararı yayınlandı. Öncelikle biliyorsunuz motor silindir hacmine dayalı olarak 1600 cc'ye kadar olan araçlarda ÖTV oranı %45 idi. Bu oranı %60'a çıkardık. 1600-2000 cc arası motor silindir hacmine sahip olan araçlarda ise %90 olan vergileme oranı %110'a çıkmış oldu. 2000 cc üzeri araçlarda ise %145 olan vergi oranı %160'a çıkarıldı. Dolayısıyla genel oranları bu şekilde artırmış olduk. Yeni sistemin temel özelliklerinden bir tanesi azalan oranlı yeni bir vergileme sistemine geçmiş olmamız. Biraz önce ifade etmiş olduğum genel vergi oranları geçerli olmakla birlikte eğer aracın fiyatı belirli aralıkların altında ise bu oranları aşağı çektik. Örnek vermek gerekirse 1600 cc araçlarda yeni vergi oranının %60 olduğunu ifade ettim. Ancak aracın fiyatı eğer 70 bin liradan düşük, 40 bin liradan fazlaysa, yani 40 bin lirayla 70 bin lira arasındaysa %60 olan oran %50'ye düşüyor. Vergilendirilmemiş fiyatı. Yani vergilerden önce hiçbir vergi olmayan çıplak satış fiyatı diyoruz biz buna. Çıplak satış fiyatı 40 bin lirayla 70 bin lira arasındaysa %60 olan vergi oranı %50'ye düşüyor. Aracın çıplak vergisiz satış fiyatı eğer 40 bin liranın altındaysa vergi oranı %45. Dolayısıyla burada azalan oranlı bir sistemde düşük fiyatlı araçlarda vergi oranını bu şekilde düşürmüş olduk. İkinci grubumuz 1600 cc ve 2000 cc arası araçlar. Burada da eğer aracın fiyatı 100 bin liranın altında ise bu durumda vergi oranı %100. Biraz önce ifade etmiştim. Genel vergi oranı yeni sistemde %110. Ama aracın fiyatı 100 bin liranın altında ise 10 puan indirime gidiyoruz. Dolayısıyla %100'e düşmüş oluyor. 2000 cc araçlarda ise bir fiyat ayrımına gitmedik. %145 olan araç vergileme oranı %160'a çıkmış oldu. Peki diyeceksiniz, bu düzenlemeyi yaptınız. Piyasadaki satılan araçlarda bu ne şekilde yansıyacak? Öncelikle şunu ifade edeyim ki bugün piyasada satılan 100 araçtan 96'sı, yani %96'sı 1600 cc'nin altında araçlardan oluşuyor. Yaklaşık %3 ila 3,5 arasındaki araçlarsa 1600 cc 2000 cc arası araçlar. Yaklaşık %yarım veya bir kadarlık bir kısmı da 2000 cc araçlardan oluşuyor. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz ki Türkiye'de satılan her aracın %96'sı en azından 1600 cc. Yapmış olduğumuz düzenlemede biraz önce ifade etmiştim. 1600 cc araçlarda fiyatı 40 bin liranın altında olan, yani çıplak satış fiyatı 40 bin liranın altında olan araçlarda hiçbir vergi artışı olmamış oluyor. Onu da ifade edeyim. Bugün Türkiye'de satılan 1600 cc araçlardan 100 araçtan 42'si, yani %42'si fiyatı, vergisiz fiyatı 40 bin liranın altında. Dolayısıyla bu yapmış olduğumuz düzenleme nedeniyle bugün piyasada satılan ve fiyatı 40 bin liranın altında olan fiyat araçlarda herhangi bir vergi artışı olmamış olacak. Diğer taraftan fiyatı 40 bin ila 70 bin lira arasında olan, yani vergisiz fiyatı 40 bin ila 70 bin arasında olan araçların piyasadaki bugün oranı %40. Yani 100 araçtan 40'ı vergisiz satış fiyatı 40 bin ila 70 bin lira arası. Bunlarda ise yaklaşık olarak 2360 lirayla 4130 lira arasında vergi artışı olacak. Yani fiyatı 40.001 lira olan bir araca vergiden dolayı 2360 lira zam gelirken 70 bin lira olan bir aracın vergi artışı 4130 lira arasında olacak. Bunu araç fiyatlarına orantıladığımız zaman bugün fiyatı 40 bin ila 70 bin arasında olan araçlarda yaklaşık %3 bir fiyat artışı meydana gelmiş olacak. 1600 cc altı olan araçlardan yaklaşık %17'si fiyatı 70 bin liranın üzerinde.
Bu araçlarda ise biraz önce ifade etmiştim, vergi oranı genel vergi oranı olarak uygulanacak. Yani %60 olarak uygulanacak. Bu araçların fiyatında ise 12.390 lira bir artış meydana gelecek vergiden dolayı. Yani biz burada örnek olarak 70.000 lira, 70.001 lira olan bir aracın yeni vergili fiyatını karşılaştırdığımız zaman fiyatta meydana gelen artışı ifade etmiş oluyorum. 12.390 lira. Tabii ki fiyat arttıkça buna bağlı olaraktan değişebilir. Bugün piyasada satılan 1600 ile 2000 cc araç 1600 2000 cc araçlarda şöyle bir dağılım söz konusu. Arkadaşlarımızın yaptığı çalışmaya göre 1600-2000 cc arası satılan her 100 araçtan 34'ünün fiyatı 100 bin liranın altında. Bunlar da biliyorsunuz yaklaşık olarak genel oran %110'du. Eğer 1600-2000 cc aracın fiyatı, vergisiz fiyatı 100 bin liranın altındaysa %110 olan vergi oranı indirimli olarak %100 uygulanıyor. Bu araçlarda da 11.800 lira civarında bir artış meydana gelmiş olacak. Piyasada satılan 1600-2000 cc araçlardan %66'sının fiyatı 100 bin liranın üzerinde. Dolayısıyla bu araçlarda da yaklaşık 100 bin lirayı aşan, fiyatı 100 bin lirayı aşan araçlarda 1600-2000 cc arası 23.600 lira vergiden dolayı fiyat artışı meydana gelecek. 2000 cc üzeri araçlarda biraz önce de ifade etmiştim, herhangi bir fiyat aralığı belirlemedik. Genel vergi oranını %160 olarak düzenledik. Dolayısıyla burada da yaklaşık 26.550 lira bir fiyat artışı olacak. Bunun da 150 bin liralık vergisiz satış fiyatı olan bir araca etkisi kabaca fiyat olarak %6 mertebesinde. Yeni sistemin hayırlı olmasını diliyorum. Biraz bir an önce yasal düzenlemenin yapılması ve Bakanlar Kurulu kararıyla da yeni vergi oranlarının belirlenmesi hususunda sektörün yoğun bir talebi vardı. Biz de bu yoğun talebi dikkate aldık ve kanunun yayınlanmasından sonraki bugün itibariyle de yeni vergi oranlarını düzenlemiş olduk. Artık azalan vergi oranına dayalı bir sistem var. Genel vergi oranı fiyat aşağıya geldiği sürece daha da düşmektedir. Bu sistemin uygulanmasına bugün itibariyle başlamış oluyoruz. Bugün Bakanlar Kurulu kararında iki ayrı, üç ayrı düzenlememiz daha da var. Onu da dikkatlerinize çekeyim. Biliyorsunuz tekstil ve deri sektöründe mamul mallarda katma değer vergisi oranı %8. Fakat gerek tekstilde gerek deri ürünlerinde imalatta kullanılan bir takım girdi malzemeleri var. Bunların katma değer vergisi oranlarını da tekstildeki ve deri sektöründeki genel vergi, indirimli vergi oranı olan %8'e indirdik. Böylelikle tekstil sektörümüzde ticaret yapan, deri sektöründe ticaret yapan işletmelerimizin girdi olarak satın aldıkları bir kısım malzemede daha önce %18 olarak ödediği katma değer vergisini %8 olarak alma imkanına kavuştular. Böylelikle KDV'nin üzerlerinde oluşan yükü de almış olduk. Bu da önemli bir düzenleme oldu. Son olarak sağlık sektöründe bir düzenleme yaptık. Biliyorsunuz özel hastaneler birbirlerine zaman zaman doktorlarını karşılıklı olarak belirli işlerde kullanmak üzere hizmet olarak verebiliyorlar. Burada da sistemde bir tereddüt söz konusuydu. Bir özel hastane bir diğer özel hastaneye belli sayıda doktorun çalışması suretiyle bir hizmet verdiğinde bunun da katma değer vergisi oranının indirimli oran olarak 8 olduğunu belirlemiş olduk. Burada bir tereddüt vardı. Böylelikle bu meseleyi de çözmüş olduk. Bu düzenlemelerin hayırlı olmasını diliyorum. Otomotivde vergilemede yeni bir sisteme geçtik. Fiyat aralığına dayalı bir sistem. Önümüzdeki dönemde daha yapısal çözümler içeren konular üzerinde de çalışacağız. Sektörle olan istişarelerimiz devam edecek. Gerek emisyona dayalı vergileme sistemi, gerekse özellikle araçların kullanım yerlerine göre farklılaştırılması konusunu önemsiyoruz. Bu düzenlemeyi yaparken de şu hususları özellikle dikkate aldığımızı üzerine basa basa söylemek isterim. Bir kere vergi kanunları piyasadaki rekabeti asla bozmamalı. Bütün piyasadaki aktörlere ve araçlara karşı eşit mesafede olmalı. Yapmış olduğumuz düzenlemede piyasanın genel yapısını değiştirmemeye özel bir önem verdik. İkinci olarak otomotiv sektörü ülkemiz açısından son derece kritik, stratejik bir sektör. Otomotiv sektörüyle ilgili almış olduğumuz bu kararı değerlendirirken özellikle sektördeki arz, talep, yatırım, ihracat bütün bu faktörleri dikkate aldık. Bunlar üzerinde olumsuz bir etki meydana getirilmemesine özel bir önem verdik. Öngörülebilirliği çok önemsiyoruz. Bunu da bu düzenleme sırasında özellikle dikkate aldık. Bundan sonraki süreçte yakın vadede otomotiv sektörüyle ilgili ayrıca yeni bir düzenleme düşünmüyoruz. Ama sektörün özellikle Türkiye'de daha fazla yatırım yapması, özellikle yeni gelişen teknolojiler etrafında hibrit araçlarda, elektrikli araçlarda yeni çevreye duyarlı araçların üretimini Türkiye'de bu alanda yatırım yapılmasını teşvik edecek farklı perspektifte yeni vergi düzenlemelerini yapmak konusunda da olumlu yaklaşımlarımız var. Sektörden de bu anlamda gelen güzel öneriler var. Yakın zamanda biliyorsunuz hibrit araçlarla ilgili böyle bir düzenleme yaptık. İnşallah Türkiye önümüzdeki dönemde özellikle hibrit araç üretiminde önemli bir üretim merkezi haline gelecek. Otomotiv sektörü demin ifade ettiğim bizim için kritik bir sektör. Özellikle bu sektör ihracatımız açısından son derece önemli. Bu sektörün Türkiye'de daha da büyümesi, daha da gelişmesi için her türlü teşvik edici kararları bundan sonra da alacağız.
Sayın Bakanım, özellikle piyasalarda hareketlilik malum devam ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Dolar bugün de artma eğilimini gösteriyor. 3.45'lere ulaştı. Merkez Bankası dün politika faiz oranlarını 50 baz puan artırdı ama sanıyoruz Fed'in faiz artışı kararından dolayı bu artışın bir süre daha devam edeceği öngörülüyor. Bu süre acaba ne kadar daha uzar? Piyasaları ne kadar daha olumsuz etkiler ve bu yeni zamları da doğurur mu açıkçası? Bunu merak ediyorum herkes.
Değerli arkadaşlar, Sayın Başbakanımız dün akşam ekonomi yönetimi olarak gelişmeler karşısında almış olduğumuz kararları kapsamlı bir şekilde değerlendirdi, açıklamalarda bulundu. Piyasalarda son dönemde meydana gelen dalgalanmalara karşı almakta olduğumuz tedbirleri paylaştı. Hükümet olarak bu konuda Sayın Başbakanımızın Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda oluşturduğu kararlar çerçevesinde gerekli adımları bir bir atıyoruz. Bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Türkiye ekonomisiyle ilgili olarak önümüzdeki dönemde yatırımı, üretimi, ihracatı artıracak kararları bundan sonra da almaya devam edeceğiz. Bu içinde bulunduğumuz oynaklığı küresel piyasalardaki oynaklığın bir parçası olarak görmek gerekiyor. Ama her zaman için ihtiyatlı duruşumuzu, her zaman için meseleye kararlılıkla yaklaşımımızı da aynı şekilde devam ettireceğiz.
Efendim, ÖTV'deki yeni düzenlemeyle ne kadar toplam bir gelir öngörülüyor?
Arkadaşlar, yapmış olduğumuz bir değerlendirme ve teknik bir çalışmaya göre yaklaşık olarak bu düzenlemenin bütçe gelirlerine 3 milyar liraya yakın bir gelir etkisi meydana getirebileceğini düşünüyoruz açıkçası. Burada piyasadaki kaymaları, piyasadaki talep arz dengelerini dikkat alarak yapmış olduğumuz bir çalışma. Dolayısıyla baştan beri ifade ediyorum, bu çalışmanın amacı doğrudan doğruya bütçeye gelir elde etme değil, herkesin, yani sektörün içindeki yatırımcı, dağıtıcıların da herkesin ifade ettiği sistemin mevcut bozucu yapısını değiştirmek ve daha adaletli, piyasadaki araçların özelliklerini dikkat alan yeni bir vergileme sistemine geçmekti. Yapmış olduğumuz düzenlemedeki birinci önceliğimiz sistemin düzeltilmesidir. Gelir etkisi ikinci bir yan unsur olarak ortaya çıkmış oldu.
Sayın Bakan, dolar kuru bu kadar hareketliyken fiyata göre bir vergileme sağlıklı işleyebilecek mi acaba?
Arkadaşlar, piyasadaki bugünkü fiyat hareketlerini, geçmişten bugüne gelen fiyat hareketlerini, önümüzdeki dönemde meydana gelebilecek hareketleri dikkate alarak bu fiyat aralıklarını belirledik. İnanır mısınız? Bütün bu çalışmada biliyorsunuz her araç satışında özel tüketim vergisi beyannamesi üzerinden bütün bilgileri görebildiğimiz için tek tek araç satışlarına ilişkin fiyat bilgilerini çok ince ayrıntısına kadar gördük. Dolayısıyla piyasadaki anlık fiyat hareketlerini de izlediğimiz zaman bu belirlediğimiz fiyat aralıklarının önümüzdeki dönemde de oluşabilecek fiyatlara uygun düştüğünü değerlendiriyoruz. O açıdan düzenleme doğru. Ayrıca biliyorsunuz kanunla fiyat aralıklarını belirleme konusunda yetki almış olduk. Bu düzenlemeyi de bu çerçevede yaptık.
Efendim, Merkez Bankası'nın faiz artırımına siz de karşı mısınız?
Arkadaşlar, Sayın Başbakanımız bu konuda gerekli açıklamaları yaptı. Sayın Başbakanımızın açıklamaları gayet net. Evet. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Sayın Bakanım, olur mu acaba?
Efendim? Alamazsınız.
Fotoğrafını çeksek Sayın Bakanım ya, fotoğrafını çeksek en azından.
He? Neyini? Çekemezsiniz. Hadi kolay gelsin.
Biz kolay Recep.